Evet hocam, U19 gençler ve 1. amatör kümeden sonra haftanın yorumu için geldi sıra süper amatörlüğe. Süper amatör ligde güzel sonuçlar alındı. Geldiğimiz noktada bakalım hocam ne demişiz burada?
Bölgemiz takımları.
Bölgemiz takımları 5. haftayı oynadı.
Evet.
Burada Etispor güzel bir galibiyet getirdi.
Evet.
5. haftanın genel bir değerlendirmesini alalım hocam.
Vallahi çok kritik karşılaşmalar oynandı. Şimdi örneğin Gönen Belediye liderlik kaçırdı bu hafta. Gönen Belediye Adaspor'u yense liderlik koltuğuna oturacaktı.
Evet. Neden bu mağlubiyet geldi hocam?
Gönen'den iyi haber gelmiyor. Bunu Engin Hoca'ya sormak lazım. Bu soruyu Engin Hoca cevaplayacaktır.
Yani haftanın sürprizi yani hem Gönen'de yaşandı hem Burhaniye'de yaşandı.
Acaba tabii acaba rehavete mi girdiler, nasıl olsa yeneriz mi dediler.
Evet.
Susurluk maçının etkisiyle Susurluk'u deplasmanda devirdik.
Farklı devirmişlerdi.
Adayı rahat geçeriz mi dediler. Küçümsediler mi onu bilemiyorum. Engin Hoca bunun cevabını verecektir. Gönen büyük bir fırsat kaçırdı. Havran Fatih Edremit'i çok kolay geçti. Edremit eski gücünde değil, eski yıllarını aratan bir sezon yaşıyor.
Evet.
Güzel bir sonuç Etispor'dan geldi. Etispor İbrahim'in şık frikik golüyle 1-0 öne geçti. Uzun 80. dakikaya kadar bu 1-0'ı korudu. Daha sonra kontrataklarla 2 gol daha bulunca 3-0 öne geçti. Oh dedik, yine şaşırtan bir sonuçtu ama çok bizi sevindiren bir sonuçtu. Ne olursa oldu. Son 2 dakikada Etispor kalesinde 2 gol gördü. 3-2 birden maç 3-2'ye döndü. Bereket uzatma dakikalarında beraberlik golü gelmeyince Etispor derin bir nefes aldı. Etispor'u lider, bir hafta önce lider Burhaniye'ydi. Lider Burhaniye'yi devirmesine ötürü yürekten kutluyorum.
Liderlikten etti Burhaniye'yi.
Liderlikten etti.
Kendi Burhaniye'yi kendi sahasında.
Lideri değiştirdi.
Evet.
Etispor'un bu başarısını tekrarlamasını ve devamını diliyorum. Sevgili Zeki, bir başka güzel takımımız sürpriz yapmadı. Manyas Belediyespor Barbaros Sefa'yı 1-0'a geçmesini bildi. Harun Hoca haklı çıktı. Siz bize bakmayın dedi. Biz sessiz ve derinden puanları almaya devam edeceğiz dedi. Ben burada Harun Hoca ve çocuklarını, futbolcularını kutluyorum. Birden 12 puanla zirveye ortak oldu. Bakın Adaspor 13 puanı var. Havran Fatih, Burhaniye Belediye ve Manyas'ın 12 puanı var.
12 puanı var.
Manyas Belediye sessiz ve derinden giriyorlar.
Sessiz ve derinden geliyor.
Tebrikler Manyas Belediyespor'a. Bigadiç Karabeylere deplasmanda da olsa acımadı. 3-0'la geçti. Altınova Susurluk önünde zorlandıysa da 2-1'le kazanmasını bildi. Yarım kalan şehrimizde oynanan karşılaşmada Edincik Spor iyi oyunun karşılığını alamadı. Çok iyi maça başladı. Bunun geniş değerlendirmesini yapmıştık. Orta sahada iyi organize olamayınca şanssız bir gol yedi. Daha sonra gelişen olaylar Edincik Spor'un istediği gibi sonuçlanmadı. İnşallah bu maçın sonunda Edincik Spor adına hayırlı kararlar çıkar. Edincik Spor adımlarını bir daha tekrarlıyorum, çok dikkatli atmak zorunda. 4 takımın düşeceği birlikte sonuçlar hiçbir takıma acımaz diyorum. Edincik Spor'a aman dikkat diyorum şimdiden sevgili Zeki.
Evet hocam, Süper Amatör Lig'de puan cetvelinde bir değerlendirelim.
Evet, ilk 4 sıra Adaspor, Havran Fatih, Burhaniye Belediye, Manyas Belediye şu anda şampiyonluk potasında. Gönen Belediye ve Altınova 9 puanda kaldı. Bigadiç'in, Barbaros Sefa'nın, Susurluğun 7 puanı var. Esas 10. sıradan itibaren tehlikeli bölge başlıyor. İşte Etispor 4 puan, Karabeyler 3 puan, Edremit ve Edincik'in henüz puanı yok. Bu son 5 sıradaki takım çok dikkatli olmak durumunda ama
Son 5, doğru 5 sırada yani 6 puanı var oradaki takımın. En alttaki takım 2 maçı kazandığı zaman çok şeyler değişiyor.
evet yakalayabilir ama lig çok zorlanacaktır bundan sonra.
Evet. Evet.
Çok zorlu geçecektir. Artık Etispor'un ben yükselişe geçeceğine inanıyorum. Bu Karabeyler ve Edremit, Edincik Spor'un şimdiden çok dikkatli olması gerektiğini işaretliyorum. Aksi takdirde bu yerlerde kalıcı olabilirler. Gönül arzu etmez.
Hocam 5. haftadan sonra takımların askeri müşterekte güçleri belli oldu mu?
Belli oldu. Belli oldu.
Evet.
Şimdi bu lig sürprizler açık bir lig. İşte Burhaniye'nin kendi sahasında Etispor'a yenileceğini kim söyleyebilirdi?
Evet.
Kimse iddia edemezdi. Gönen'in kendi evinde Adaspor'a teslim olacağını kimse söyleyemezdi. Sürprizler açık bir lig. Ama ben özellikle Manyas Belediye'yi kutlamak istiyorum.
Evet.
Hiç kimse, ben başlangıçta açıkça söyleyeyim böyle bir şans vermezdim. Bravo çocuklara diyorum. 5'te 4 yaptılar ve 12 puanla ligin zirvesine ortak oldular.
Manyas'ın geçen seneden kadrosunu bozmaması da biraz avantaj oluşturuyor herhalde.
Bir avantaj, bir de oynadığı takımlara bakmak lazım. Manyas daha zorlu takımlarla oynamadı.
Evet.
Manyas'ın gerçek gücünü biz bundan sonraki maçlarda göreceğiz ama Manyas kazanması gereken maçları kazandı sevgili Zeki.
Evet. Evet hocam, teşekkür ediyorum. Biz Süper Amatör Ligi gelecek haftanın zorlu karşılaşmalarını yorumlayarak noktalayalım.
Peki Zeki. Lider Adaspor Altınova'yı ağırlayacak. Adaspor'un çok dikkatli olması gereken bir karşılaşma. Altınova sürprizleri seven bir takım ama Adaspor galibiyete yakın. Etispor Havran Fatih de zorlu bir 90 dakikaya çıkacak. Havran Fatih ters bir takım. Etispor gününde olursa Burhaniye maçının moraliyle bu maçı kazanır diyorum. Kazanmak zorunda diyorum. Kazanması gerekir diye de altını çiziyorum Etispor için. Susurluk Burhaniye Belediye maçında Burhaniye Etispor yenilgisinin acısını Susurluk deplasmanına çıkarabilir. Susurluğu Susurluk'ta yenmesi benim için sürpriz olmaz ama gönlüm yine Susurluk'tan yana, bölgemiz takımı olduğu için. Bigadiç Manyas maçında işte Manyas'ın gerçek gücünü göstereceği maç. Bigadiç Manyas maçı Manyas'ın gerçek gücünü ortaya koyacak. Manyas için kolay bir deplasman değil. Gönen Belediye Edincik, Gönen işte ada yenilgisinin şaşkınlığını Edincik önünde atmak isteyecektir. Gönen Belediye bu maçın mutlak favorisi. Edincik'in alacağı bir beraberlik bile çok büyük başarı kabul edilebilir. İyi oynayan kazansın diyorum ama Gönen Belediye bir değil iki adım önde bu karşılaşmada. Barbaros Sefa Küçükköy maçından her türlü sonuç çıkabilir.
Çünkü Küçükköy tecrübeli bir takım. Barbaros Sefa istekli, arzulu bir takım. 3 sonuçla çıkabilir. Edremit Karabeyler maçında Edremit herhalde ilk kez belki de bu maçta 3 puanla tanışır diyorum. Ve Karabeylere pek fazla bu karşılaşmada şans vermiyorum sevgili Zeki.
Evet hocam, böylelikle Süper Amatör Ligi de noktalamış bulunuyoruz. Sıra geldi Bal Ligi'ne. Bal Ligi'nde Erdek Spor'umuz İzmir deplasmanında Narlıdere'yi 1-0'lık skorla geçerek bize 3 puan daha getirdi, sevindirdi ve bu galibiyetle de ilk üçe girmek suretiyle zirvede tutundu. Bu geçen haftanın Bal'da bir genel değerlendirmesi alalım.
Peki Zeki. Burada Manisa Belediye lider 13 puanlı. Balıkesir Belediye acımadı, 4-1 ile geçti. Manisa Belediye bu maçın favorisiydi ama 4 gol beklemiyorduk. Manisa Belediye şampiyonun en büyük adaylarından biri. Atilla sürpriz yaptı. Haftalardır başarılı bir çizgi izleyen Atilla Spor, Karabiga deplasmanından en fazla ancak bir puan çıkarabildi. Karabiga'yı buradan tebrik ediyorum. Atilla gibi güçlü bir takımdan puan çelmesi takmayı başardı. Alkışlar Karabiga'ya. Atilla 13 puanda kaldı. Tabii Atilla'nın berabere kalması en çok Erdek Spor'un işine yaradı. Erdek Spor deplasmanda Narlıdere'yi tek golle de olsa geçmesini bilirken zirveye ortak oldu ve Manisa Belediye ile Atilla'nın adeta ensesine yapıştı.
Evet.
Bu yarışta ben de varım dedi Erdek Belediyespor. Daha sonra maçlara bakıyorum. Gaziemir Didim maçından eşitlik çıktı 1-1. Gaziemir Didim'e bir puandan fazlasını vermedi. Didim bu maçta aldığı beraberliği ileride çok arayacaktır. Sındırgı Bozdoğan Spor'u 2-0'la geçmesini bildi. Kazanması gereken bir maçtı. Korkulu rüya görmemesi adına Sındırgı'yı da buradan tebrik ediyorum. Bölgemiz takımı olması hasebiyle Bozdoğan 2-0 uğurladı. Soma Spor Yeniçan Spor'u 2-1 geçerken zorlandı. Yeniçan boş bir takım değil. Ama Soma Spor'da Erdek Spor yenilgisinin acısını bir yerde Yeniçan Spor'dan çıkarmış oldu sevgili Zeki. Burada Narlıdere ve Bozdoğan Spor'un biraz daha dikkatli olması gerekiyor. Yarışta şu anda 3 takımı sayabilirim. Manisa Belediye, Atilla ve Erdek Spor, Erdek Belediyespor başa baş zirveye koşuyorlar sevgili Zeki.
Evet hocam, teşekkür ediyorum. Evet hocam, Bal Ligi'nde noktalarken biz bu hafta oynanacak kritik karşılaşmaları bir değerlendirerek kapatalım.
Peki Zeki, her maç kritik. Ya, basit maçlar var. Örneğin Atilla İncirliova önünde favori. Atilla bu maçı %100 kazanır diyorum. Çok büyük bir sürpriz olmazsa. Didim Soma maçında haftanın maçı Didim Soma 3 ihtimalli sonuç.
Evet. İki takımı da yakından tanıyoruz. İkisi de dişli takım.
İkisi de güçlü takım. Didim Soma bir beraberlik koparırsa şaşmamak gerekir. Ama Didim ev sahibi olmanın avantajıyla galibiyete daha yakın diyorum.
Erdek Sındırgı'yı küçümsemezse, iyi konsantre olursa puansız uğurlar diyorum. Sındırgı'yı yabana atmamalı. Sındırgı ters bir takım. İyi konsantre olursa Erdek Spor maçın favorisi.
Evet.
Pazar günü seyircisinin desteğiyle de maçı kazanmaya çalışacaktır. Gazi Emir Manisa Belediye maçında Manisa Belediye deplasmanda da olsa galibiyete yakın olan taraf. Somosata Balıkesir Belediye maçından her türlü sonuç çıkabilir. Beraberliğe yakın bir karşılaşma. Yeni Çan Spor'da Narlıdere'yi puansız uğurlayacaktır diye düşünüyorum sevgili Zeki. Ama şans önce bölgemiz takımlarından Erdek Belediyespor, işte Sındırgı Spor ve Balıkesir Belediyespor'un yanında olsun diyorum.
Yanında olsun. Evet hocam, teşekkür ediyorum. Böylelikle Süper Lig ve Bal Ligi de yorumladık. Haftaya görüşmek üzere.